Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere ayakkabı kutusundan sepet yapımını göstereceğim. Ayakkabı kutusunun etrafını bu şekilde ahşap çubuklarla kaplayacağım. Öncelikle çubukları ayakkabı kutusunun boyutuna göre keserek silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Ben sepetim için bu şekilde çöp şişler ve renkli ahşap çubuklar kullanacağım. Bu renkli çubukları kırtasiyeden aldım. Çöp şişleri ise marketten aldım arkadaşlar. Sizler de birçok yerde bu malzemeleri bulabilirsiniz. Siz bu ahşap çubuklar yerine mandal veya daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şimdi hemen sepetimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle ayakkabı kutusunun bu yan tarafındaki fazlalık kısmı keserek başlayacağım. Şimdi çubuklarımızı silikon tabancasıyla kutunun etrafına yapıştırmaya başlıyoruz. Çubukları kutunun etrafına yapıştırdım. Şimdi kutunun içini keçeyle kaplayacağım. Siz isterseniz keçe yerine farklı kumaşlar da kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar, sepetim tamamlandı. Şimdi kenar kısımlarının biraz daha şık gözükmesi için bu şekilde fırfırlı bir kenar süsü yapıştıracağım.
Arkadaşlar sepetim tamamlandı. Son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi işe yaramayan bir ayakkabı kutusunu bu şekilde çok güzel bir sepete dönüştürmüş olduk. Siz de evinizdeki ayakkabı kutularını bu şekilde sepetler yaparak değerlendirebilirsiniz. Dışına bu şekilde renkli çubuklar yapıştırmak zorunda değilsiniz. Normal çöp şişler de yapıştırabilirsiniz. Eğer boyalı değilse istediğiniz bir sprey boyayla boyayabilirsiniz. Veya ip sarabilirsiniz kutunun dışına. Pipetlerle, mandallarla veya daha farklı malzemelerle kutunun dışını kaplayarak bu şekilde çok güzel sepet tasarımları yapabilirsiniz. Bu sepeti evinizin değişik köşelerinde kullanabilirsiniz. Ben iplerimi koyarak kullanacağım bu sepeti. Umarım bu geri dönüşüm projesi hoşunuza gitmiştir ve sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.